Tarih 4 Şubat 1994. Yer Ok Meydanı. Medyumlar kapıştı. Çok özel programı için bir araya gelen medyumlar arasında çıkan tartışma daha sonra kavgaya dönüştü. Kim medyum, kim değil? Kim en yüksek medyum? Özel yetenekleriyle geçmişten ve gelecekten haber veren medyumlar arasındaki tartışma, medyum Ahsen Işıldar'ın sözleriyle kızıştı.
Çok kimliksiz arkadaşlar var. Mesela ben programda seyrediyorum. Bir arkadaş dedi ki ben cine periye inanmıyorum dedi. Başka bir programda da 14 tane cinim var dedi. Karar versin en başta kim o ne o. Yani hem yok hem var. Böyle kimliksiz insanların soyutlanması lazım bana göre.
Peki biz mesela böyle birkaç medyumu bir araya getirip böyle bir şey yaptığımızda size var mısınız?
Zevkle, zevkle söz veriyorum.
Çok özel programı bu tartışmaya bir açıklama getirmek istedi ve Türkiye'nin önde gelen medyumlarını stüdyoda buluşturdu. O gün medyumlara özgür konuşma ortamı sağlanmış ve tartışmalara açıklık getirecek bir mini test hazırlanmıştı. Sanatçı Özlem Selanik bir paravan arkasındaydı. Ona yöneltilecek sorular sonunda medyumlar Özlem Selanik'i teşhis edebilecek miydi? Medyumların tartışması ilerledikçe tansiyon yükseliyordu. Bir ara Mehmet Memiş dünyaca ünlü bir medyum olduğunu iddia etti.
Eğer ki gelecekten haber veriyorum derlerse bizim de bir takım beyanatlarımız vardı. Şu anda arkadaş dışarıda, eğer müsaade ederseniz dosyayı bana bir getirsin, ben size burada açıklayayım. Ve diyor ki gazete manşetinde Memiş tüm dünyayı şaşırttı diyor.
Bugün de homoseksüel yazıyor.
İşte ne olduysa o anda oldu. Medyum Memiş'in gerginliği yüzünden okunuyordu.
Ama bu bak ben bu.
Ama medyumlar dahil hiç kimse biraz sonra stüdyoda olacakları tahmin edemiyordu. O gün stüdyoda akıllara durgunluk verecek acı bir olay yaşandı. Stüdyo görevlilerinin araya girmesiyle olayın büyümesi önlendi. Medyum Memiş stüdyodan uzaklaştırıldı. Bu kavganın nedenini, olay anını ve sonrasında yaşananları Cuma akşamı Show TV'de yayınlanacak çok